Moldova'ya bağlı Gagauz Özerk Yeri'nde başkanlık seçimi yapılıyor. Moldova Cumhuriyeti'ne bağlı Gagauz Özerk Yeri'nde halk, yeni başkanını seçmek için sandık başında. Mevcut Gagauz Özerk Yeri Başkanı Irina Vlah'ın 4 yıllık görev süresinin sona ermesi nedeniyle yapılan seçimde oy verme işlemi yerel saatle 7'de başladı. Moldova hükümetinin daimi üyesi olan başkanı belirlemek için Gagauz Özerk Yeri'ndeki 65 seçim merkezinde 92.516 seçmenin sandık başına gitmesi bekleniyor. Avrupa Birliği'nin (AB) yanı sıra Türkiye, Azerbaycan, ABD, Ukrayna, İngiltere'den 75 yabancı ve 21 yerli gözlemcinin takip ettiği seçimde, sandıklar yerel saatle 21.00'de kapanacak. Ayrıca başkanın yanı sıra Gagauz Özerk Yeri'ndeki Valkaneş ve Çok Meydan seçim bölgesinden Halk Meclisi, Halk Topluşu için 2 üye seçilecek. Başkan adaylarının Gagauz Türkçesini bilmesi gerekiyor. Gagauz Özerk Yeri'nin seçim yasasına göre, başkan adaylarının 35 yaşını doldurmuş olması, Moldova'da ikamet etmesi ve Gagauz Türkçesini bilmesi gerekiyor. Adaylardan herhangi birinin %50'nin üzerinde oy alamaması durumunda, başkanlık seçiminde ikinci tura gidilecek. İkinci turun ise 2 hafta sonra yapılması gerekiyor. Seçime katılım %50'nin altında olur ise seçim geçersiz kabul edilerek 2 hafta sonra tekrar yapılacak. Seçimdeki adaylar: Gagauz Özerk Yeri'ndeki seçimde 7'si bağımsız, biri partili 8 aday başkanlık koltuğu için yarışıyor. 4 yılda bir yapılan başkanlık seçiminde, iki kez art arda başkan seçilen Irina Vlah, seçim yasası gereği bu sefer başkanlık yarışına katılamıyor. Adayların arasında eski Gagauz Özerk Yeri Başkanı ve Moldova'nın Ankara Büyükelçisi Dmitri Croitor ile eski Başkan Mihail Formuzal bulunuyor. Ayrıca başkanlık koltuğu için Moldova parlamentosundaki partilerden, ülkenin eski Cumhurbaşkanı Igor Dodon'un liderliğindeki Sosyalist Partisi desteklenen Grigori Uzun, Şor Partisi tarafından aday gösterilen Evgenia Gutsul yarışıyor. Seçim yarışında, Gagauz Özerk Yeri Meclisi, Halk Topluşu üyeleri Viktor Petrov, Nikolay Dudoglo, Sergey Çimpoeş ile Sergey Çernev de yer alıyor. Moldova Cumhurbaşkanı Maya Sandu'nun kurduğu iktidardaki Eylem ve Dayanışma Partisi, PAS, ise başkanlık seçiminde aday çıkarmadı. Seçime katılan adayların tamamı, seçim kampanyasında, bölgede barış ve istikrar vurgusu yaptı.